Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat, namı değer Murtidi Trader. Sizlerden gelen yoğun istek ve benim de gözlemlerim doğrultusunda artık video sektörüne girmeye zamanı geldiğini düşünerek ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Hani bu ilk videom olması sebebiyle heyecanımı veya hatalarımı, amatörlüğümü maruz görürsünüz inşallah. Bundan sonra ilerleyen videolarda inşallah daha iyi performanslar sergilemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben videolarımda nelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben Amerika'da nasıl yatırım yapılır? Bir Türk olarak Amerika'da yatırım yapabilir miyiz? Bunu nasıl yaparız? Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi YouTube'u veya diğer kanalları araştırdığım zaman bizim Türk olarak hani bu Amerika borsasında nasıl yatırım yapılırla ilgili neredeyse hiçbir bilgi yok. Hiçbir arkadaşımız yok. O yüzden bunu artık sonlandırmak adına bu konuda size yardım olmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şimdi birçoğumuzun bilmediği bir durum var. Hani Amerikan borsasında Türk olarak biz yatırım yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz arkadaşlar. Hani bankalardan, bazı bankalardan bazı hisseleri zaten alıp satabiliyorsunuz. Ama tabii bunu biliyorsunuz, büyük komisyonlar ödeyerek yapıyorsunuz. Halbuki bizim Türk olarak Amerika'da yatırım yapabileceğimiz, bu yatırımı bize olanak sağlayan iki tane büyük yatırım firması var arkadaşlar. Biri T D Ameritrade, ben bu programı kullanıyorum, bu firmayı kullanıyorum. İkincisi de Interactive Brokers arkadaşlar. Şimdi bunların tabii uzun uzun detaylı kıyaslamasını veya nasıl üye olunur tarzında açıklamaları sonraki videolarda tekrar çekeriz, yaparız, birlikte tartışırız. Evet, ben bu videoları niye çekiyorum arkadaşlar? Ben bu videoları e, Türk vatandaşlarımızın da Amerikan borsasında yatırım yapabileceğini e, ve oralardan e, ciddi güzel kazançlar e, sağlayabileceğini göstermek adına çekiyorum. Biliyorsunuz bizim e, BIST e, biraz sığ bir borsa. E, en ufak bir e, Amerikalı yatırımcı son zamanlarda görüyorsunuz. Hatta dün bunu e, S A Sa'da yaşadık. E, Bank of America gelip e, bir hissemizi, hani S P A C'de olmayan bir hissemizi istediği gibi oynatabiliyor arkadaşlar. İşte e, bu borsamızın sığlığı ve yüzde on artı eksi barajı olması sebebiyle e, ben e, yatırım portföyümü Amerika'ya taşıdım arkadaşlar. Burada e, çok daha e, geniş bir yelpazede, çok daha e, hızlı bir şekilde, e, özellikle opsiyonlar kullanarak e, çok daha büyük karlar etme şansımız var arkadaşlar. Tabii bunun e, tersi de mümkün. İşte bu tersini yaşamamak adına e, ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Son zamanlarda özellikle bu Covid sonrasında hepiniz dikkatinizi çekmişsinizdir. E, Herkes borsa konuşur oldu arkadaşlar. E, Çünkü eve kapandık. E, İşlerimiz kapatıldı. Birçoğumuz işsiz kaldık. Ve evde ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? E, tabii sağda solda internette gezinirken e, borsayı hepimiz duymaya başladık ve hepimizin e, ilgisini çekmeye başladı. O yüzden e, şimdi benim gördüğüm birkaç e, profil tipi var. E, bunlara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela birinci profil e, tipi arkadaşlar, hiçbir şeyden haberi olmayan, Twitter'da veya Telegram'da e, gördüğü, e, okuduğu tweetlerle hisse alıp satmaya çalışan arkadaşlarımız var. Bunlardansanız kesinlikle bu hareketlere girişmeyin. E, bilmediğiniz, hiç e, haberinizin bile olmadığı bir e, yatırım dünyasına kulaktan duyma bilgiyle yatırım yapmayın. E, sonucu tabii ki e, hüsran olacaktır arkadaşlar. İkinci profil e, işte belli bir birikim yapmış e, ama bunu yıllarca çalışarak e, yapmış e, ve işte bu Covid sonrası evde kaldıktan sonra bu birikimini borsada değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar e, siz de sakın bu işe e, balıklama atlamayın. Çünkü bu biriktirdiğiniz çoluğunuz, çocuğunuzun rızkını e, borsada kaybedersiniz arkadaşlar. E, üçüncüsü en çok e, şu sıralar e, konuşulan, hatta geçenlerde gene bir söyleşide denk geldim. E, kredi çekerek yatırım yapmak. Arkadaşlar borç parayla yatırım yapılmaz. Yani bu yatırım dünyasında e, yön her zaman yukarı gitmez arkadaşlar. Yani öyle o zaman garanti olsaydı hepimiz evimizi, arabamızı, neyimiz var, neyimiz yok satardık, e, borsaya koyardık. Hop ondan sonra zengin olurduk. Bir daha ne çalışırdık ne bir şey yapardık. Yani bu işler öyle o kadar basit değil arkadaşlar. O yüzden e, size tavsiyem kesinlikle borç para ile yatırım yapmayın arkadaşlar. Dördüncü gördüğüm e, genç arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız işte bin lira, iki bin lirayla hani hocam bir şey yapabilir miyiz? Ne yapabilirim? E, neye yatırım yapabilirim? Bundan hisseye girebilir miyim? Yani özellikle Amerikan borsasında zaten hiçbir şansınız yok arkadaşlar. Yani doları yedi ile e, çarptığınız zaman e, sizin paranız e, bin dolarınız yüz dolarlara, yüz elli dolarlara e, düşüyor. Yani o yüz elli dolarla, iki yüz elli dolarla Amerikan borsasında bir şey yapma şansınız yok arkadaşlar. Şimdi o zaman biz ne yapacağız hocam? Kim yatırım yapabilir? Ee, ne yapmamız lazım? Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken ilk şey, yatırım yapmayı düşündüğünüz miktarın e, sizi etkilemeyecek, e, onu sıfırlasanız da sizi üzmeyecek, e, umurunuzda olmayacak bir miktar olarak e, başlamanız lazım arkadaşlar. Mesela beş bin lira ayırmışsınızdır kenara. Bu beş bin lirayı kaybetseniz de size hiç dokunmayacaktır. O zaman olabilir arkadaşlar. Veya kimisinin yirmi bindir, kimisinin yüz bindir. Ama kesinlikle ilk başlayacak arkadaşlarımızın e, yatırım yapacağı miktarın onlar için hiçbir önem e, arz etmeyecek, kaybetseler de sorun yaratmayacak, ailelerinde e, çevresinde bir etki bırakmayacak miktarla başlamaları lazım arkadaşlar. İkincisi de e, iyi kötü e, bir teknik ve temel analiz bilgisi almanız lazım arkadaşlar. Yani bununla ilgili birçok Udemy'de olsun, YouTube'da olsun işte görseller, anlatımlar, kurslar var. Bunların en azından bir temel olanlarını almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sıfır bilgiyle borsaya sakın girmeyin. Üçüncüsü bize ne gerekli arkadaşlar Amerikan borsasında yatırım yapmak için? Bir broker firması gerekli. Eskiden Türkiye'ye hizmet veren broker firması yoktu. Biz de ne yapıyorduk arkadaşlar? Amerikan borsasındaki hisseleri bankalardan, bazı bankalardan alıyorduk ve çok büyük komisyonlar veriyorduk. Hala bunu yapan arkadaşlarımız var. Çünkü diğer komisyonsuz broker firmalarından haberleri yok arkadaşlar. İşte benim bir amacım da bu olacak. Sizi doğru yerlere, doğru kanallara yönlendirerek Amerikan borsasında bir Türk olarak nasıl yatırım yapabilirsiniz, nasıl kazanabilirsiniz, neler yapabilirsiniz bunları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ağırlıklı olarak sizlere e, Amerikan borsasında day trade nasıl yapılır onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi YouTube'a girdiğim zaman görüyorum on beş on altı yaşında çocuklar YouTuber olmuşlar, e, trader olmuşlar. E, Amerikan borsasında nasıl e, hisse alınır, satılır, İşte onu gösteriyorlar. E, yani iş bu seviyelere kadar düşmüş ama bizim Türkiye'de e, Amerikan borsası ile ilgili video yapan, e, işte bir kurs veren neredeyse kimse yok arkadaşlar. İşte ben burada e, devreye girip e, bu açığı kapatmak için e, sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu benim ilk videom. E, hatalar yaptıysam tekrar özür diliyorum. E, bundan sonraki videolarda inşallah daha iyi e, olacak. E, sizden isteğim e, bir Discord grubumuz var. E, Discord'da e, bu videolardan çok e, o grupta birçok şey öğrenebilirsiniz. O grupta e, günlük e, hisseleri analiz ediyoruz. E, Amerikan borsası açılmaya yakın canlı yayına geçiyoruz. E, canlı yayında e, direkt canlı canlı işlemleri e, yapıyoruz. Oraya üye olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun haricinde e, videomu likelayıp e, kanalımıza da abone olursanız e, ne kadar çok insana e, yayılabilirsek o kadar başarılı olacağımızı düşünüyorum. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.